Nasıl buldunuz? Birincisi düzenleniyor Trabzon Film Festivali.
Çok mutlu bir iş bu. Uzun ömürlü olmasını diliyorum. Birincisinde burada olmak kısmet oldu. İnşallah 10'ları, 20'leri, 30'ları, 40'ları da görür bu şey. Şehirde tiyatro aşağı yukarı 40 yıldır var. Devlet tiyatrosuyla başlayan zaten özel tiyatrolar da var. Sinema kısmı birazcık eksik gibiydi. Ne kadar şey ki mutlu ki artık bir festivalimiz de var. Bir festivalimiz var daha doğrusu. Uzun ömürlü olsun.
Bir röportajınızda dinledim. Trabzon Devlet Tiyatrosu'nun inşaatında çalıştım dediniz.
Evet.
Biraz ondan.
Çimento taşıdım, harç kardım. Erhan Gökücü buranın kurucu müdürüdür Devlet Tiyatrosu'nun.
Hı hı.
Okuldayken Erhan abi bizi davet etmişti. Erhan Hoca aslında bizi davet etmişti. Birkaç arkadaşımla geldik ve ben tiyatronun daha harcının karıldığı zamanını bilirim. Ve yaklaşık 38-39 sene sonra festival vesilesiyle burada olmak hikayeyi biraz tamamladı gibi oldu. Ben de çok mutluyum o açıdan.
Peki kısa bir sorum daha var. O zamanla bu zamanki Trabzon nasıl farklı sizin için?
Tabii çok büyümüş. Yani aslında büyümeye şey olarak, coğrafi olarak çok müsait olmayan bir şehir. Ama tırmanmış yukarılara doğru, sağa sola doğru, öne arkaya doğru genişlemiş. Yolları tabii yapıldı. İnşallah bu üst yol falan da biter. Biraz şehrin kıyısındaki trafik rahatlar. Harika bir şehir burası. Muazzam bir doğa. Hayırlı olsun festivaliniz.